İnsan zaten oraya gidemez. Benim buradaki arkadaşlarım bazen İstanbul'a gidiyorlar. Ondan sonra hemen kaçıyorlar işleri biter bitmez.
Mevsim bahardı, günden pazardı, adın hayaldi yar senin. Mevsim bahardı, günden pazardı, adın hayaldi yar senin.
Evet, hızlı şehir.
Mevsim bahardı, günden pazardı, adın hayaldi yar senin.
Bir yere gideceksen en azından 2 saat önceden
Mevsim bahardı, günden pazardı, adın hayaldi yar senin.
çıkacaksın. Yakın yerler olarak düşünüyorum tabii. Trafiği berbat.
Burası 94.4 Radyo Ekin. Bizi dinlemeye devam edin.
Ben 5 saatte karşıya geçtiğimi hatırlıyorum ya. Tabii İstanbul'dan bir ucundan bir ucuna ama baktığın zaman 100 kilometre yol. 100 kilometre yolu 5 saatte gittiğimi hatırlıyorum.
Hazan ile geçti şu benim ömrüm. Eğlen dertli bülbül zar garip garip. Ne bir gülüm kaldı ne de dikenim. Ağla bundan sonra har garip garip garip. Har garip garip. Har garip garip garip. Ağla bundan sonra har garip garip garip. Har garip garip. Har garip garip garip.
Ortaköy zaten İstanbul. Artık İstanbul deyince Silivri'ye kadar İstanbul diyorlar.
Hançer elinin ucu ciğerde,
Aslında alakası yok.
durmadan kanıyor yaram içeride.
Biz kalenin dışına İstanbul demeyiz.
Gurbet ellerinde tutuldum derde. Gel tabip yaram sar garip garip garip, sar garip garip, sar garip garip garip.
Şimdi her yer İstanbul'a bağlı. Her yer İstanbul oldu.
Gel tabip yaram sar garip garip garip, sar garip garip, sar garip garip garip. Emrah bu ellerin gonca gülleri, seherde ağlıyor dostun dilleri. Dert çilesi bitmez gurbet elleri. Gezeyim bir zaman dost garip garip garip, dost garip garip, dost garip garip garip. Gezeyim bir zaman dost garip garip garip, dost garip garip, dost garip garip garip.
Radyo Ekin.
Ah! Ya.
Her saniye bir gaftır sen olmadığın zaman. Zaman büyük israftır sen olmadığın zaman. Her saniye bir gaftır sen olmadığın zaman. Zaman büyük israftır sen olmadığın zaman.
Vallahi doğrudur. Hiçbir yerin eski tadı yok zaten de.
Yar demişim sana yar, değişir mi bu karar?
Ya orada da büyüyen kolay kolay bırakamaz gene oraları ama kendini izole eder işte.
Benim ne anlamım var sen olmadığın zaman? Yar demişim sana yar, değişir mi bu karar?
Sahile bir çık şey üç çıkıyorsa bir çıkar.
Benim ne anlamım var sen olmadığın zaman?
Kalabalık değilken çıkar. Yani
Sen olmazsan yar olmaz, sen olmazsan var olmaz, mana yerini bulmaz. Sen olmadığın zaman, sen olmazsan yar olmaz, sen olmazsan var olmaz, mana yerini bulmaz.
evet. Çok oldular ve oraları doldurdular abi daha çok ya.
Sen olmadığın zaman yar demişim sana yar, değişir mi bu karar?
Şimdi böyle bir şey ki genellikle oraları tercih ettiler. Paralılar güzel yerlerde evler tutuyor.
Benim ne anlamım var sen olmadığın zaman?
Parasız olanlar da 3 yokuş taraflarında
Yar demişim sana yar, değişir mi bu karar?
gecekondularda falan kalıyor. Ya da ona göre evler tutuyor.
Benim ne anlamım var sen olmadığın zaman?
Ama bir şekilde hepsi yaşıyor ya.
Sen olmadığın zaman.
Yani orada yaşamasa bile arabasını atlıyor, gidiyor. Orada oturuyor sahilde.
Radyo Ekin.
Bu da orada duran adamı rahatsız ediyor.
Evet. Ya bakalım hayırlısı, hayırlısı ne diyeceksin? Ben kapatıyorum. İzlediğiniz için sağ olun.